Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Ah, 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 oh, ah. Bu spor çok yorucu. Ah.
Ah, kertenkele, kertenkele. Dışarıda hava çok güzel. Denize gitmeye ne dersin?
Ah, olur ama nereye gidelim? Hey pijamasklar. Ben çok güzel bir yer biliyorum.
Öyle mi Nail Baba? Ha, hadi, hadi hemen gidelim o zaman.
Catboy, Catboy, Nail Baba bizi denize götürecek. Hadi sen de gel. Hadi pijamasklar. Sizin arabayı almaya gerek yok. Benim arabayla gidebiliriz. <laughs> Nail Baba çok cömert adam. Hadi pijamasklar. Ah, ah. Kertenkele yardım et. Ah, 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 ah. Ah. Ben buraya oturacağım. Ah. Ben ortaya. Ah. Ben de buraya. Hadi pijamasklar, emniyet kemerlerinizi takın. Ah, ah. Artık gidebiliriz Nail Baba. İşte denize geldik pijamasklar. Wow, çok güzel deniz. Hadi atlayın çocuklar. Hop hop hop. Tit tit tit.
Hop. Oo. <laughs>
Hop hop. Ya. Sizin için güzel bir sürprizim var. Hey, deniz çok güzel. Bakın ben de size ne getirdim.
Hey Nail Baba, ben flamingoya bineceğim. Hop. Yuhu. Hop, hop.
Aa, e, ben de ben de Pegasus'a bineceğim. Hop. Dudu. Du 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 du. Hmm. Ben de balığa bineceğim. Hop hop hop. Hop.
Yuhuu, yuhuu. Yuhuu, yuhuu. Beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Yuhuu. Yuhuu. Yaz geldi. Artık siz de serinlemek için denize girebilirsiniz. Hoşça kalın. Miami sahiline geldik. Hava çok güzel. Kumda oynamak istiyorum. Ama önce oyuncak alalım. Ne kadar çok oyuncak var. Ben bunu istiyorum. Hepsini almak istiyorum ama önce bir tane sepet almam lazım. Sepetimiz doldu. Bu da çok güzel. Olsun. Bunu elimde taşırım. Hadi şimdi plaja gidip açalım. Pistimiz hazır. Hadi arabamızı piste sürelim.
Hey, binada yangın çıktı. Marshall, yardımına ihtiyacımız var. Hadi bize yardım et. Teşekkürler Marshall. Yangını söndürdük. Ben şimdi yüzmeye gidiyorum. Hoşça kal. Merhaba, ben Nail Baba. Burada da garajında Crusher ve Blaze var. Onlar birazdan çıkacak. Ve ben de onlara güzel bir sürpriz hazırlayacağım. Orbizleri havuza dolduralım. Şimdi de güzel bir platform hazırlayalım. İşte hazır. Crusher, Blaze. Bu, bu da ne? Nail Baba. Hey! Nail Baba bizim için çok güzel bir sürpriz hazırlamış. Evet çocuklar, bugün sizin için çok eğlenceli olacak. Hadi platforma. Önce ben, önce ben. Hayır, önce ben. Peki, hadi o zaman sen, sen, sen çık platforma. Ah, ah, hazırım. Pekala, şimdi fırlatma zamanı. Harikasın Crusher. Hadi kenara çekil. Şimdi sıra bende. <laughs> Nail Baba beni de fırlat. Orbis havuzu çok eğlenceli. <laughs> Hop. Hazır mısın Blaze? Seni de fırlatıyorum. <laughs> Blaze, çok eğlenceli. Hop. Aa, o da ne? Denizde bir yunus var. Hadi biz de biz de denizde yüzmeye gidelim. Crusher, Blaze. Durun. Deniz çok derin. Siz orada batarsınız. Güzel bir fikrim var. Sanırım Nail Baba bizi denizde yüzdürecek Blaze. <laughs> Crusher, turuncu olan senin için. Blaze, senin için de mor olan. Hop. Gel bakalım. Hadi denize. Woo. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Hey. <laughs> Hey, çok eğlenceli. <laughs> Hop. <laughs> Biz de yüzüyoruz. <laughs> Crusher ve Blaze suda eğlenirken ben de plajdaki orbis tanelerini toplayacağım ki sahillerimiz her zaman temiz olsun. Hoşça kalın. Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bugün pijamaskelilerin karargahına geldim. Ama herkes uyuyor. Hey, baykuş kız, uyan. Baykuş kız. Hey, kertenkele çocuk. Hadi sen de uyan. Kertenkele çocuk. Catboy, sabah oldu. Hadi uyan.
Burada da ay kız uyuyor. Ay kız, hadi uyan. Günaydın. Günaydın ay kız.
Ben yatağımı topladım bile.
Hey, baykuş kız, ben de yatağımı topladım. Hadi aşağı inelim. Hadi arkadaşlar, ay kızı uyandırın ve Nail Baba'nın yanına gelin.
Ay kızı, uyanman gerek.
Hadi uyan, ay kız uyan.
Uyan lütfen.
Uyan. Hadi aşağı itelim en iyisi. Aa, uyanmıyor.
O sırada uyanır.
<laughs>
Oo. Hadi itin itin. <laughs> Ay, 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 ay. Ne oldu ya? Neler oluyor? Günaydın.
Günaydın. Hadi Nail Baba'nın yanına gitmeliyiz.
Tamam.
Nail Baba, bu parkta oyun mu oynayacağız? Kertenkele çocuk. Evet, bugün oyun oynayabiliriz. Ama önce yüzümüzü yıkamalıyız. Ve sonrasında oyun oynayıp kahvaltıya gitmelisiniz. Hadi gelin önce yüzümüzü yıkayalım. Uhu, yuhu. <laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi biraz da dişleri fırçalayalım. Biraz macun.
Hadi ay kızı, biz de yüzümüzü yıkayalım. Ben yıkadım bile.
Evet, senin de dişlerini fırçalayalım. Biraz macun. Şimdi de ay kızın dişlerini fırçalayalım.
Tüh.
Kedi çocuk, en büyük fırça senin. Biraz macun. Hadi çocuklar, artık oyuna başlayabiliriz. Kahvaltıya geç kalmayalım. Nail Baba, biz um, oyun oynamadan önce banyo yapmak istiyoruz. Hem de köpüklü banyo.
Evet. Evet.
Tamam, o zaman sizin için buraya köpüklü bir banyo hazırlayalım. Kocaman bir küvet olsun ve kaydırak. Küvetimize su dolduralım. Şimdi küvetimizin içine sabun atalım ve köpürtmeye başlayalım.
Vay! Ne kadar da çok köpük oldu.
Evet evet. Hop.
Hadi girelim. Bir, iki, üç. Hop.
Ben kaydıraktan kayacağım ve küvete atlayacağım.
<laughs> Köpüklerin içinde kaybolduk.
Çok eğlenceli köpüklü küvet. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs>
<laughs> Bence bu kadar yeterli. Köpüklü banyomuzu da yaptık.
Evet evet.
Artık kurulanıp çıkabiliriz.
Şimdi kurulama zamanı. Evet. Hadi bakalım. Gelin o zaman iyice kurulanalım önce. Daha sonra da oyun oynayacağız. Sen burada bekle. Catboy. Şimdi sıra kertenkele çocukta. Evet. Sen de burada bekle. İyice, oh, iyice kurulayalım.
Şimdi de sıra bende.
Evet. Gel bakalım baykuş kız. Seni de kurulayalım. Evet. Burada bekleyin. Ve kurulanma vakti Ay kızda. Ay kız. Ay kız neredesin? Ay kız. Ay kız. Ay kız yok. Hey Nail Baba, Ay kız saklambaç oynamak istiyor galiba. Öyle mi? Acaba küvetten çıkıp buralara bir yerlere mi saklandı ıslak ıslak? Ay kız neredesin?
<laughs> Sobe, sobe, beni bulamadınız.
Ha, gel bakalım. Demek saklambaç oynamak istiyorsunuz. Ben sizinle güzel bir saklama oyunu hazırladım. Birazdan benim sakladığım renkli şekilleri bulacaksınız.
Aa,
Ne sakladın Nail Baba? Ben hemen bulurum. Ben kertenkele çocuğum. Bakın burada da bir tırtıl var. Siz kertenkele çocuk, catboy, baykuş kız ve ay kız iseniz bu da bir tırtıl. Burada da kuyruğu var ve bakalım kaç tane parçası varmış kuyruğunun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tırtılın kuyruğu on halkadan oluşuyor. O halkaları bulmalısınız.
Acaba nerede?
Nail Baba, ipucu var mı? Tırtılın kuyruğu renkli parçalardan oluşuyor. Hey arkadaşlar, ben kocaman rengarenk bir halka buldum. Ama bu tırtılın kuyruğu için galiba biraz büyük.
Hadi kaldırıp onu oraya koymayı deneyelim. Ay. Aa, burada bir sürü halka varmış.
Oley! Ben dört tane buldum bile. Bir, iki, üç, dört ve hepsi farklı renkte. Hey, burada Gekko'nun dönüşüm kabini var. Hem de yeşil renkli. Acaba burada var mı? İşte bir tane de halka ben buldum. Hmm, peki. Hmm. Bu mavi kabinde var mı acaba? Ve burada kırmızı bir kabin daha var. Bunda da var mı? Hadi bakalım. Hey, burada kırmızı bir halka var. Acaba burada var mı? Ay, işte burada da mavi bir halka var. Arkadaşlar, üç tane de halka ben buldum.
Burada yok. Ha, yatağın altında. Gördüm. Bir tane kırmızı halka. Bu katta varsa kesin alt katta da vardır. Evet, işte bu yatağın altında da var. <laughs> Hey, ben de görüyorum. Bu yatağın altında da var. Yeşil halka. Hop.
Hmm, burada yok. Hmm, burada da yok. Burada yok. Aşağı bakalım. Hop. Buralarda yok. Bu yatağın altında yok. Hmm. Bunu zaten bulmuştu baykuş kız. Şimdi aşağı bakalım.
Burada yok. Burada yok. Hmm, başka bulamıyorum Nail Baba. Eğer başka bulamıyorsanız sayalım bakalım Catboy acaba kaç tane bulmuşuz? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaşasın! Bütün halkaları bulduk. Evet.
Evet.
O zaman bütün halkaları bulduk. Ve şimdi kahvaltı vakti. Hoşça kalın.
Teşekkürler Nail Baba.
Teşekkürler Nail Baba.
Hadi gidelim. <laughs> Hadi kertenkele.
Aa, teşekkürler Nail Baba.